Harun Reşid'in oğlu Memun henüz bir çocukken hocası sebepsiz yere ona bir sopa ile vurmuştu. Memun hocasına dönerek "Hocam, bana neden vurdunuz?" diye sordu. Hocası ise yalnızca "Sus" dedi. Bir süre sonra Memun tekrar sordu. "Neden bana vurdunuz hocam?" Hocası yine aynı cevabı verdi. "Sus." Aradan tam yirmi yıl geçti. Memun halife olunca ilk iş olarak hocasını huzuruna çağırttı. Ona yıllardır aklında olan o soruyu bir kez daha sordu. "Hocam, neden sebepsiz yere bana vurmuştunuz?" Hocası bu kez tebessüm ederek şu cevabı verdi. "Onu hala unutmadın mı?" Halife Memun kararlı bir şekilde "Asla unutmadım" dedi. Bunun üzerine hocası tarihe ibret olarak geçen şu hikmetli sözleri söyledi. Zulme uğrayan kişinin bunu asla unutmayacağını öğrenesin ve kimseye zulmetmeyesin diye yaptım. Sakın ha, kimseye zulmetme. Çünkü zulüm yıllar geçse de kalpte sönmeyen bir ateştir.
Sizlerden küçük bir ricamız var. Videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız ve yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz. Unutmayın ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hadis-i şerif.